Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor oynayacağız. Yani bu ilk oyunu oynayacağız. Yani bu Hello Neighbor'ı ilk defa oynuyoruz. Yani bu Angry Neighbor arkadaşlar. <clears throat> Eğer normal bölümünü de oynamamı istiyorsanız bu videoya abone olabilirsiniz. 1K abone olunca direkt yapacağız. Yani Hello Neighbor videosu. Bu ne? Bunu nasıl? Bunu böyle alıyorsunuz. Tamam. <clears throat> Oyunu öğretiyor. Öğretiyor. Pardon. Ha, bunu buraya açacağız. Tamam. Bu ne? Evet. Şimdi buraya mı açıyoruz? Yok. Ortama bakıyoruz. Uf. Çok güzel. Bu ne? Envanterimize bakalım. Envanterimizde bu var. Bunu nasıl yapacağım? Bir dakika. Bunu böyle mi yapacağız oğlum? Heh. He, şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi bununla da buraya açalım. Heh, açtık. <clears throat> Açınca da böyle yani bir şeye basınca oluyor. Bu hamburger var. Hamburger aldım. Şimdi uyuyabiliriz. <clears throat> Güzel. Çok güzel bir uyku çektik. Rüyamızda Angry Neighbor gördük. Gördük yani. Kardeşi de olabilir ha. Tamam, hiçbir şey yok. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Bu ne? He he. Her ne varsa her şeyi alıyorum arkadaşlar. Belki işe yarar diye. Her tarafa basıyorum. Tamam, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Hemen gidelim. Ulan araba. Araba var lan. Şimdi buraya bakıyoruz. Aha. Aha, Hello Neighbor'ın evi. Her ne varsa alıyorum zaten. Ne boka yarıyorsa. Ulan ne varsa alıyorum ben. Hello Neighbor, Hello Neighbor diyorum. Angry Neighbor sinirlenecek şimdi. Aha. Oo! Oo, kaç. Kaç. Özür dilerim abi, kaç. Oo, oo. Sen nasıl bir Hello Neighbor'sın?
Sen nasıl bir Hello Neighbor'sın be kardeşim? Ulan böyle bir neighbor olur mu oğlum? Angry Neighbor'ın kardeşi. Kaç. Kaç, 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 kaç. Allah ne verdiyse kaç. Onu görünce stres geçiriyorum arkadaşlar. Yani çok hızlı koşuyor. Yani birazcık hızı azaltsalar daha iyi olurdu. Çünkü adamı korkutuyor. Hayır. Oo! Abi kaç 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 kaç. Ah! Ah! Abi hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Nereden? Ha, burada. Oh. Oh. Korktum arkadaşlar. Vallahi korktum. Vallahi geliyor. İçimden geçti araba. Bir dakika, 3 dakika olmuş. Bu nasıl bir sıfat? Tamam, hiçbir şey yok. Hiç. Bu ne? Bunları aldım. Bir şeye lazım olur diye. Gelme. Tamam. Tamam, o işin halletsin. Ben de gidip aldım. Oğlum bunu atmak için miymiş? Tamam. Bununla da camı kırarız. Yani kaçarken. Bardak var. Tamam, bardakla birazcık bardakla çay içelim. Angry Neighbor doğrusu. Tamam, buraya kırdım. Kaç. Zıpla. Abi Hello ne? Angry Neighbor gelecek. Bunu da buraya mı koyacağız? La oğlum, bu neden büyük değil? Tövbe estağfurullah. Bu birazcık garip olmuş oyun arkadaşlar. Yani çok garip. Devamını da çekebilirim. Yani tamam, bunu al buraya. Heh, tamam. Buradan da böyle geldim. Tamam. Bunu al. Alamıyorum şimdi. Aha. Bir şey aldım. Aha. Bir şey aldım ama ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi gidebiliriz. Oğlum kapıyı nasıl kırmış be? Aha. Bunu ne yapacağız acı? Bilmiyorum ama bir şeylere yapacağız yani. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. İnşallah buralarda. Abi orada. Ne yapıyor?
Beni görürse içimden geçer. Tamam, o orada takılsın. Aha. Alamıyorum. Güzel. Envanterim dolu galiba. <clears throat> Hiçbir şey yok. Tamam. Uuu, anahtar bulduk. Tamam, alalım. Nasıl alıyorduk? Lan. Alsana. Lan anahtar var. Al. Lan alamıyorum. Bassana oğlum. Lan bu anahtar bozuk galiba. Almış. Ha, envanterim doluymuş. Öyle mi? Acı. Mesela şunu şuraya attım. Alabilir miyim yani? Oh be. Aldık. Güzel. Şu anahtarla da şurayı açacağım dedim. Lan ne? Angry Neighbor orada, tamam. Uuu, çok güzel. Buradan da bir şeyler aldık ama ne işimize yarayacak? Hammer buldum. Yani bununla da burayı kıralım. Kırabiliyor muyuz? Ha, böyle yapabiliyoruz. Anladım. Anladım. Böyle mal gibi yapıyoruz. Tamam. Gördün mü? Hoppa. Atarım ha. Rahat bırak artık da şunu be. Tamam. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer devamı için abone olabilirsiniz yani. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.